Döner bıçağıyla bize saldırmaya kalktı.
Gecenin bir vakti küfürler savurup bütün mahalleyi ayağa kaldırdı. Kendisini uyaran komşularına da döner bıçağıyla saldırdı.
Vurdu. Arkadaşımızın koluna geldi bıçak. Sonuçta o bıçak yani kolu da koparabilir.
Burası Şişli Gülbahar Mahallesi. Alkollü olduğu öne sürülen bir kişi iddiaya göre mahalleliyi sürekli rahatsız ediyordu. Duruma sinirlenen mahalleli alkollü o kişiyi daha önce de olduğu gibi uyardı. Ama o uyarı saldırıyla karşılık buldu.
Akıl almaz saldırı işte tam da bu noktada gerçekleşti. İddiaya göre alkollü olan kişi gürültü yapıyordu. Komşuları onu uyardı ve o uyarıyla birlikte çılgına döndü. Eve gitti, döner bıçağı aldı ve bu noktada komşularına saldırdı.
Hakaret etmeye başladı. Ondan sonra aşağı inip binanın içerisinde, evinin içerisinde bir döner bıçağıyla geldi önce.
Çevredekiler onu susturmaya çalıştıkça saldırgan daha da kontrolden çıktı. Bu kez de döner bıçağıyla önüne gelene saldırdı. Öfkeden gözü dönen saldırgan daha sonra da başka bir bıçakla etrafa saldırmaya devam etti.
Birinci bıçağı aldıktan sonra ikinci bıçağı almaya gitti bu sefer. Ufak bir bıçakla geldi.
Komşular saldırganın elindeki döner bıçağını aldıktan sonra durmadı. Yine iddiaya göre bu sefer ekmek bıçağı aldı ve saldırısına ekmek bıçağıyla devam etti. Arbede tam bu noktada dakikalarca sürdü.
Olayın büyümesi üzerine polis devreye girdi ama saldırgan polislerle de tartıştı.
Ne oldu mu? Ben bağırım diyorum size. Ben biliyorum. Siz duymadınız mı? Ne oldu?
Bağırdığın zaman ben bir şey
Ne oldu? Ben bağırıp konuşuyorum memurum.
anlayabileceğim mi?
Abi ya.
Anlayamayacağım.
Bir kişinin yaralandığı olay sonrası saldırgan gözaltına alındı. İfadesi alındıktan sonra da serbest bırakıldı.
Biz kesinlikle bu konuda da davacıyız.